Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ınızı ve yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Kanka.
Arkadaşlar bayağı bir aradan sonra Minecraft Survival oynamaya başladık yeniden. İnşallah güzel olur yani. İnşallah, bak bunu kaçıncı kere söylüyorum bilmiyorum ama fazla oldu biliyorum. Güzel bir şekilde inşallah serimize başlayıp bitirebiliriz diyorum. Ve Arda'ya da hoş geldin diyorum bu arada.
Canım.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu ne zaman yükleyeceğim bilmiyorum ama büyük ihtimal şeyden sonra yüklerim. Bu cumartesi yükleyebilir miyim bilmiyorum da. Şöyle söyleyeyim. Artık videolarımı daha kaliteli atmaya çalışacağım. Ama ne kadar kaliteli atsam da çok bir işe yarayacağını pek düşünmüyorum ama yine de ben kalite seven bir insanım. Yani işimi kaliteli yapmayı daha çok severim açıkçası. Bu bir gerçek, bayağı bir gerçek hem de. Yani ne kadar kendi bilgisayarıma göre gerçekten bence kaliteli bir iş yaptığımı düşünüyorum hem de. Yani sonuçta şu an kanalımda 90 videoya yakın video var yani. 90 videoda güzel geliştik bence. Ama tabii ki de <clears throat> 90 videosu olmayıp da gelişen de var bizden hariç. Yani TikTok kanalları gibi olanlar da var. Ben zaten izlemiyorum onları. <laughs> Arda ne yapıyorsun kanka?
Bir şeyler yaparım.
Kanka öyle zıplamayacaksın ama. Öyle olmaz. Yok.
Oo.
Kanka şimdi bizim bu arada zorluk normal. Ne çank lan oğlum. Çıktım oyundan. Heh, girdim yeniden. Okey. Çanklarım 8 de niye açılmıyor oğlum? Oo, benim açlığım gitti, bir dakika, hemen koyunu kesmem lazım. Koyunu kestim direkt, kaçarım şimdi. Kaçamayarım. Sal beni zombi, vururum ağzına bak. Saat. Saat. 1.17 sürümündeyiz bu arada arkadaşlar. Canavar avcısı. Problemsiz, not problem.
Neredesin?
Kanka bizim koyun kesmemiz lazım şimdi de çok fazla şey var be şimdi. O ağaçların oradayım hemen. Koyunun bir tanesini aldım. 2 yün çıktı, çok iyi. Hepsinde 2 yün çıksa bu akşam atlatabiliriz. Şundan da 2 yün. Hadi oğlum ver 2 yün.
Öleceğim.
Hayır ya, tek yün vardı. Lan oğlum Spidey, bana neden saldırıyorsun?
Öleceğim.
Ben sana vurmadım ki.
Öleceğim.
Ben sana vurmadım. Ben sana zarar vermedim. Neden bana vurmak istiyorsun? <laughs> Neyse, buraya tırmanamazsın. Ağla veles.
Oyundan attı be.
Geliyor mu lan? Buraya şunu. Arda katledildin.
Oyundan attı beni. Oyundan attı.
Şöyle alalım şunu da, kaç tane oldu? 4 tane oldu. 2 tane daha ihtiyacım var da. Buralardan biraz uzaklaşmam lazım, yoksa öldürecekler beni. Arda da oyuna girsin. Ben de biraz konularda bahsetmeye çalışayım ama. Çok aha köy var lan. Aa köy. He, bu arada biyomu da arkadaşlar CD'de bulabilirsem normal böyle özel bir seed paylaştım.
Bulabilirsem de seed'i açıklamaya koyarım. Güzel bir seed. Hem de köyün olduğu bir seed'i seçtim ki oyunumuz daha kolaylaşsın diye yaptım öyle bir şey. Yani güzel de bir şey oğlum, şurada sandıklardan, oy Arda, oy çok iyi be. Lan şey buldum, ata binebiliriz şimdi. Ama atı evcilleştirmek lazım mıydı? Tamam, bu başka. Şunu ye. Ha, bir dakika bir dakika. Şuradan fırınlara koy. Şunu pişir 2 dakikada. Şimdi habı köylüler. Şimdi habının içinde var mı bir şey? Yok. Ama Creeper sen benden uzak dur ya. Ya kardeşim git ya. Hani kırmak istemiyorum sana ama git yani. Git buradan. Seni lanet. Arda girdin mi oyuna? Ananı avradını. Arda sen girdin mi oyuna? Arda. Ses ver Arda. Anam. La yürü git oğlum. La gireceğim seni da. Buradan git bakayım. Da öleceğim. I left the game. Tamam, okey. Problemsiz. Aldık bunu da. Ha, bunu da alayım. 55 tane de odunumu alayım. Çok güzel bir şekilde ilerleyelim. Şimdi canımın dolması lazım. Arda çıkmışken hemen bir uyuyalım. Hemen bir uyuyalım ki Arda çıktığı için bundan yararlanalım hemen. <clears throat> Tamam, çok güzel. Sabah oldu. Şimdi yat. Ha oğlum, ben de şey sandım lan. Zombiye düşünüyor. Ne? Clear lock. Tamam anladım. Şey yüklemiştim, mod yüklemiştim. Onun şeyini vereyim. Oo bak bu efsane ya oğlum, bu arada köy işte, köy böyle yararları var. Elmamız da varmış, ekmeğimiz de varmış. Çok efsaneyiz şu an ya. Çok efsaneyiz. Sizi de öldürelim agam. Madene ineceğim de bunlardan bir şey kalmadı. Şu kardeşim bir ölün be. Heh, öl. Oralardan chest bulayım. Onlara bir bakayım. Aha. Eğer de buldum. <clears throat> Ha, bunu da alayım. Lazım olur. Arda. Evet, Arda'dan ses yok. Arda gitti be. 20 seconds. Orada ne var? Kedi var. Creep. Ha, maden fırın alalım. Nerede beleş? Oraya yerleş demiş atalarımız. Şuradan bir çık. Creeper kıracağım seni. Öl de kardeşim ya. La oğlum buradan gidin de.
Da kötü Minecraft olmaz arkadaş ya.
Ne oldu?
Biliyor musun?
Giriyorum. Okey. Ben seni TP'lerim olmadı. En zorlandığımız yer.
Arkadaş artık
Gerçi hemen yanında ya. Ne oldu Arda?
20 like.
Ya 20 like. Aynen arka. Ha oğlum, ha buradan gelmişken bari. Ha betleri metleri toplayayım da. Ya kıracağım size ha. Oğlum bir patlamayın da. Allah Allah. Bunların yüzünden bir şey yapamayırım ya. Allah'ım ya. Aha koyun. Ya oğlum ben niye koyun arıyorum ki? IQ. Salağım ben. Yalnız burada golem yok. Avradını. Golem varmış.
Hadi canım yenilensin artık. Habını da al. Lazım olur. Ver. La köylü. Sende ne var? Ver bakayım bana şimdi bir şeyler. Ne yapayım oğlum 20 buğdayı? Sende bir şey var mı? Sen nesin? Sende de aynı. Yok mu oğlum abi köyün bir şeyi, haritacısı, maritacısı bir şeyleri yok mu? Bildim. Çok öyle Minecraft bilmem ama. <clears throat> Bildim de bir kişi bir şey var yani. Anca çiftçi var oğlum. Çiftçiden başka bir şey yok mu buralarda? En iyisi ne yapalım? En iyisi biz bir maden yapalım ya. Madene girelim. Maden işi. Buralardan kazayım da Arda da geldiği zaman onunla devam ederiz. Köyün içinden devam etmek istiyorum ya. İskeletonları öldürmek lazım. İskeletonlara ölüm ya. Geleceğim oğlum, sana geleceğim bak. Sen neredesin? Ya Optifine da var oyunda bu arada. Onu da belirtmiş olayım. Yükledim. Arda bir giriş sıkıntısı yaşıyor belli. Ben girsem
Ya katılınıyor da kalıyor, kalıyor orada ya.
şuradan gireyim ya. Aşağı doğru bir kazayım da. Maden yapalım. Ya aslında
Arkadaşlar bu arada açıklamadaki Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
ha, aynen o da var. Aynen.
Orada beraber survival videoları çekebiliriz.
Açıklamaya. Ha ha ha, silah ustası. Oy, sü, keskinlik 2, demir kılıç veriyor. Sen 15 15 sümü. Ha, bir dakika bir dakika. Şimdi çiftçilerden alıp bundan alabilirim aslında kılıcı. Kılıcı keskinlik 2 çok iyi bir ticaret olur da. Şimdi ben 22 avucu nereden bulacağım sana kankam? Bir dakika bir dakika, 20 ekmek miydi buğday mıydı? Buğday. Buğdayı bulabilirim aslında bak. Buğday şunlardan alırım ama <laughs> tam olmamışlar. Efsane. Evet, sen nesin? Havuç aldım bir yerden. Sende de aynı. Patatesi nereden
Önce bağlanma datası veriyor şimdi var söveceğim bir yere. Heh, tamam. Dünya katılınıyor. And the second hadi.
Join the game diyor zaten.
Geldim. Okey.
E okey. Gel bakayım.
Wow. Şöyle bakayım.
TP'liyim mi? TP. Neydi lan?
Çok uzan ben.
Rudies. Ramis. Okey gel bakayım. Uşağım.
Selamünaleyküm.
Sü.
Selamünaleyküm koyunlar.
Kanka bizim bu köyde birazcık kalmamız lazım.
Yatağımıza var. Koyun keseyim mi?
Efendim?
Koyun keseyim mi koyunu?
Chest ama gerek yok yani, yatağımız var. Problem değil o. Al sana attım şurada yatak. Gelin elim şeye. Ama şunları da al kanka. Sen de dursun şöyle. Şu tahtaları al. Bir şeyler yap kendine. Başka neyim var benim? Bunlar bu zaten aynı hepimizin.
Table nerede?
Efendim?
Crafting table.
Crafting table yap kanka ondan. Bir de crafting table yanımda var mı? Yok. Ben bir yerden aşağı ineceğim de.
Ben yaparım.
Şuradan aşağı ineyim ya bak. Demir kazma bulmuş ki. Aha.
Ay ananı. Ay ananı avradını. Tövbe estağfurullah ya. Ya şansıma var ya, tüküreceğim ha sonunda. 2 dakika. Az bir dur be. Sen de ne kadar... Bak benim kılıç yapmam. Acil kılıç yapmam lazım. Bunları şamarlayacağım. Ha verdi bana aradan taş. Ha buradan taş kazayım. Ver adam bana taş. Ver adam bana crafting'den. Ha buna. Koy 2 tane taş. Tamam.
Ha, buraya mı geldin sen?
Aynen orada bir tane yer var, oradan gir. Ama creeper var. Dikkatli ol.
Gördüm.
Abra. Hop. Bir dakika. Ay düştüğüm yere bak, çok kötü. Öleceğim büyük ihtimalle. Öldüm. Değil mi? Öldüm değil mi? Öldüm mü? Ölmedim. Dualarla yaşıyorum şu an. Dualarla yaşıyorum, bildiğin dualarla yaşıyorum.
Ettim seni ben ya. Şunu öldürüyorum.
Kanka şeydeyim la, hemen köyün ortasındayım direkt. Aha.
Gördüm tamam.
Tamam gel, sen öldün. Kanka buraya bir gel, bir yardım atsana buraya ya. Bir yardım atsan var alırız burayı. Heh, aynen. Bir sürü diamond görüyorum. Ay diamond işte, ne diamond. Demir görüyorum. Ha burada demirler farklı işliyor.
Abi burada demir.
Tamam çok güzel. Ben burayı alıyorum. Oğlum çok iyi lan.
Şunları aldım.
Demirin ilk bölümden bol olması iyidir yani. Demir her zaman iyidir.
Ha bu aa öldüm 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 ya.
Neredesin?
Bir kalp vur şuna bir tane.
Ah be Arda.
Abi.
Ah be Arda. Yanından tipi lan. Gözünüzün önünde yapıyorum. Çünkü yani saklayacak hiçbir şey yok. Sen öleceğim mi yoksa ben öldüremeyeceğim seni? Öldürdüm. Okey.
Kılıç versene bir tane tahta.
Kanka tahtanı al da. Kanka gel bu tarafa, bu tarafa gel. Kanka bu bana vurmasın yoksa ben öleceğim. Ben öleceğim.
Vuruyorlar ya.
Kanka öyle ya. Çok sıkıntı. Madende dolaşmak sıkıntı baya. Ama şöyle demir alıp ondan sonra gidip kendimize demir kılıç yapıp ondan sonra gelebiliriz. Ya da demir kazma. Daha, evet geri çıkıyoruz. Direkt geri çıkalım. Yeter bize, 11 demir aldım. Ha, kömür alalım. Kömür al. Kömür de önemli. Bak her zaman kömür önemlidir arkadaşlar. Kömürü hiçbir zaman aksatmayın hele başlarda.
Burada demir var. Tamam, burada demir var.
Al, var mı sen? Nerede?
Lazım yok bende. Gel yanıma, şuradayım.
Bir dakika geliyorum, şu kömürleri kazayım da. Lan kömürün de arkasından 100 tane kömür çıkıyor arkadaş. Okey. Aldım gibi hepsini. Üf. İyi. Bunlar işimize yarayacak. Meşale falan yaparız. İyi olur baya. Bakayım kaç tane oldu? 30 tane.
Burada demir.
Şimdilik yeter.
Burada demir.
Bu ne? Çıktı kardeşim. Heh. Lan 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 Arda bunu kes. Yoksa öleceğim.
Lan öldüm.
Geldim.
Allah'ım belanı vermesin he mi?
Tamam.
Allah belanı vermesin he mi senin ben. Ta Rudias geldim, az bekle la.
Ben de öldüm lan. Ben de öldüm.
Oğlum eşyalarımı at bari. <laughs> Vurayım bari elden şöyle de. Oğlum bir...
Bir tane.
Tamam.
Heh, al şunları.
Okey. Şuna çıkamıyoruz anasını avradını.
Al. Aşağı attım, aşağı attım.
Aşağı mı attın? Kanka habra habra bir kaz. <laughs> Bok ettik bu arada. Ölmememiz lazım daha fazla. Bir dakika, ben seni vurdum şimdi Rudias almışsa gel kanka.
Mekke'de doğdum yine.
Şunları al sen gene. Şimdi bizim hemen bir
Burada demir var ya. Demir var şurada, gel.
nerede? Söyle. Yerini göster. Heh, ha burada. Görmemişim. Güzel, iyi, iyi. Bayağı bir demir ettik. Şimdi kılıç yapacağız. Kalkan yapacağız en önemli. Bak. Az daha oğlum, demirin altından maden çıkıyor. Çok saçma ya. Kanka şimdi. Evet. Kalkan nasıl yapılıyordu? Ben onu bilmiyorum öncelikle. Ama buradan hemen öğreniriz. Problem değil. Yani bir şey söyleyeceğim. Ben onu bilmiyorum. Ama bir bakayım hemen. Bir bakayım. Bu ham demir pişiriliyor mu? Ben hiç oynamadım bu sürümde. Evet, pişiriliyor. Ham demir de pişiriliyor. Bakayım ne olacak şimdi? Onun dışında yapılmıyor zaten. Ha, normal oluyor. Demir külçesi oluyor. Ha, anladım. Çok bir şey değişmemiş yani. Bu sefer taşı kazıyordun. Bu sefer de ham demiri kazaysın yani. Çok bir şey değişmedi, evet. Biz kalkanı şimdi aynen. Kalkana ne kadar istiyor? Bir demir istiyor ve tahta istiyor. Okey. Tahtayı bulmak bir şey değil. Arda bana tahta atsana iki tane kanka.
Demir mi?
Tahta at bana. Ben sana kalkan yapacağım şimdi.
Bir tane demir mi istiyor?
Kalkan önemli. Bir sürü at kanka.
Tam bir tane mi demir istiyor?
Aynen, bir tane istiyor kalkan. Zaten ortası yani. Kalkan. Bir tane. Tamam. Bir tane daha yap. Tamam. Al kanka kalkanını. Neredesin? Al şunu. Tak ikinci şeye slotuna. Ve şimdi okçulardan en azından sağ tıklayarak kaçabiliriz.
Mesela.
Kanka şunu da yapayım sana. Al kanka. Demir gazman. Ay, yatağımı da attım ama. Neyse, sıkıntı yok. Bende yatak var zaten. Problem değil şimdi. Yatak problem değil de. Ha, bunu da al.
Aa, ne oldu? La o. Aa.
<laughs> Bizim şey yapmamız şimdi.
Allah'ım.
Ha, bu köylülerin yemeklerini çalmamız lazım. Ve yemek almam lazım.
Nova bitirişi Roblox oynuyor.
<laughs> Köylü uyuyor. Bir dakika bir kankam sana. Oo, sen var ya efsanesin ama senden şu an bir şey alamayacağım ama Ali olsaydı bak şimdi Ali bunu düzeltir de bunları yapardı ama neyse. Ya burada aslında bitireyim ben videoyu. Çok uzun sürmesin öyle fazla. Bu bölümde arkadaşlar biraz böyle öldük tabi. Bir dahaki bölüme biraz daha düzelteceğiz bazı şeyleri. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.